Kömür kaçağı mı, kömür zehirlenmesi, soba zehirlenmesi.
Abi soba zehirlenmesi karbon monoksit.
Tamam, tamam sus, tamam.
Ama abi şu an tüm evler doğalgaz abi.
Tamam.
Tüm evler doğalgaz.
Tamam o da bu karbon monoksit.
Lan oğlum orada.
İşte biz bunlarla video çekiyoruz ya. Yemin ediyorum ya. Ahir zamandayız. Günahların... Çok sert girdim ya. Böyle oturuyorsun abi. Böyle çok lezzetli, böyle gaz kaçağı oluyor böyle. Böyle onun dumanını çekiyorsun, çekiyorsun. Kanına karbon monoksit karışıyor. Gittikçe zehirleniyorsun ama bunu hissetmiyorsun. Çünkü bir o kadar tatlı. Yani sen onu çektikçe böyle uykun geliyor. Böyle mayışıyorsun. Ağzını muhtemelen şapırdatıyorsun böyle şaplık şıplık televizyon karşı otururken tatlı tatlı ölüyorsun. <laughs> Bu kadardı. <laughs> Ahir zaman da öyle. Çok tatlı ve çok lezzetli. Yani muhtemelen namaz kılan, ibadet eden, haramlardan sakınan kardeşlerim, abilerim, ablalarım, bacılarım vardır yani. Ne? Yani ulan millet götürüyor. Ha herkese şapır şupur, bize ya Rabbi şükür. Lan götürüyor ya. Milletin yani akın akın bize göre günah, onlara göre keyif ettiği, eğlendiği. <laughs> Biz miyiz ya? Millet götürüyor. Biz affedersin kaldırım taşı saymaktan kaldırım mühendisi olduk. Yani ahir zamanı özetlemeye çalışıyorum. Benim gözümde ahir zaman çok sinsi, çok lezzetli, insanların, bizlerin ahiretini kaybetmek için birbiriyle yarıştığı bir zaman. Yani ateşe atlamak için birbirimizle yarışıyoruz. Ve buna mukabil, bu eğlencelerin olduğu bir zaman dilimine mukabil sen İslam'ın emrettiklerini yerine getirmek zorundasın. Buz gibi soğukta abdest alacaksın, yazın sıcağında oruç tutacaksın. Affedersin harama bakmayacaksın. Zor bir dönem ama günahlardan çekileceksin, haramlara bakmayacaksın. İbadetlerin verdiği bir ağırlık var. Zekat, sadaka, yani cami çıkışı biri para istiyor, görüyorsun yani halimizi. Yani bir elinin cebine gitmiyor, akrep var. Ahir zamanda bu kadar tatlı günahların içerisinde bu ibadetleri yapmak bizlere bir zulüm değil mi? Gel lan Celil, seninle bir deneme yapacağız, gel. Şimdi ben soracağım, sen cevaplayacaksın, tamam mı? Abi hareket gelsin ya videoya. Ya orada oturması kolay. Aa paşa orada videoyu izle. Vıy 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 anlatın. Çekiyor mu Celil'i? Şimdi bir kolu.
Tamam.
Baktığın zaman doktora gidip o kadar meşakkat çekip alçıya almak mı daha rahat yoksa böyle free takılmak mı?
Alçalma.
Şu kolunu şöyle kullanmak mı daha rahat, alçılı kullanmak mı?
<laughs> Mal olduğunu fark etti.
Oğlum biz sana balık yağı mı yedirsek?
Soruya abi.
<laughs> Geçti, geçti. Şşş. Ergün şu soruya sen de cevap ver birader. Bir kolu. Bir kolu. Bir tane kol var. Alçı.
Araba kolu.
İşte yemin ediyorum şey ya bu çocuk. Bir kolu alçıya alıp kullanmak mı daha rahattır? Yoksa normal bir şekilde yani alçı almadan kullanmak mı? Hangisi? Nasıl?
Normal.
Normal kullanmak sence?
Alçalma.
Alçıya almadan ha. İlle oradan çevirip söyleyeceğim. Alçıya almadan kullanmak, yani normal kullanmak daha rahattır değil mi? Peki o kol kırıksa?
Sitcom mu yapıyoruz lan burada? Hadi oğlum.
Alçıya almalık dahi ya.
Tebrikler Celil. Bildin. Bravo. Peki o kolum kırıksa, kırığın ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Abi niye gülüyorsun ya?
Vallahi gülüyorum, ben içimde bir şey geliyor, gülüyorum. Bak vallahi diyorum, ben sessiz gülüyorum şu an.
Yemin ediyorum oğlum, oğluşum sana ne yaptılar?
Abi vallahi sessiz gülüyorum abi.
Baban dövdü mü? Kafana çok mu vurdular seni? Niye böyle oldu?
Soğuk aldı, soğuk aldı ya.
Kimle buluştun ne buldun?
Soğuk aldın.
Benim soğuk aldı.
Beynine soğuk aldın. Öyle mi yaptın? Ben hareketlendim de. Bu sefer dondu ya. Yazık ya. Celil bir daha sorayım mı? Kolu kırık. <laughs> Allah Allah. Hadi ya biraz ciddi ol ya. Lütfen ya. İçine cin mi kaçtı birader? Ne yaptı? Anlamıyorum.
Söyle abi, sor soruyu.
Ha?
Sor soruyu.
Peki o kol kırıksa?
<laughs>
Kapat kamerayı. <laughs> Abicim vallahi artık yeter ya.
Abi de ki 20 sayfa cezam var yazacaksın.
Vallahi harbi diyorum bak ha. Gülersen bir daha 20 sayfa risale yazacağım. <laughs> Konuya gireceğiz hadi, işimiz gücümüz var. Şimdi bana geçti. <laughs>
Ne oldu? İstemsiz değil mi? Bak şu an ben gülmüyorum.
Harbiden. <laughs> Ama sıfatın harbi komik ya. Fruit tipini karabasan göze gece teheccüde kalkar ya. <laughs> Öf öf. Vallahi istemsiz ya, yemin ediyorum. Ben istemsiz girdim ha.
İşte ben belki ben gülmek istemiyorum. Bak diyorum saat 12 oldu, daha uyuyacağım, şu an sabah kalkacağım.
Abi bak böyle, abi bak böyle yapıyor.
Eyvallah benim daha yolum var hadi ya.
Ciddi olayım diyor. Kendi kendine ciddi olayım diyor. Ciddi oluyor. Sonra ciddi olduğunu fark edince gülüyor.
Birader.
Tuhaf bir şey yok.
Gülersen gül ya, gül. Gül birader, istediğin gibi gülebilirsin.
Gül yeter.
10 numara.
Bir kolu normal kullanmak mı daha rahat yoksa alçıya alıp kullanmak mı? Hangisi?
Ben kolumu açacağım işte. <laughs>
Normal daha iyi değil mi? Peki o kolun kırık olduğunu farz etsek, kırık olduğu zaman o kolu alçıya alıp kullanmak mı daha kolay, rahat? Gideceksin doktora, o kadar saracak, edecek, kaç ay alçıda kalacak. Öyle mi daha rahat? Yoksa normal kırık kırık kullanmak mı? Hangisi?
Alçı daha iyi.
Alçıda daha rahat değil mi? İşte Cenab-ı Hak da ibadetlerle, takvayla günahlardan bize çekilin demekle aslında bizi sınırlıyor gibi görünüyor ama aslında bizim içimiz o kadar parça pinçik, kalbimiz o kadar kırık dökük olmuş ki bizi iyileştirmek için bunları yapıyor. Zahirde bir meşakkat görünebilir ama perde arkasında müthiş bir rahmet, bizim için müthiş bir hikmet yapıyor. Bunu da birazdan örnekle göreceğiz zaten. Sen git artık. Vallahi git. <laughs>
İşte gidiyorum bir şey demeden, etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey gel.
Ay. Gayeler orada gelmeden.
Şimdi biz sizinle bir şey yapacağız. İbadetin aslında çok büyük bir rahat olduğunu, o günahlar bizi cezbeden, her gün imtihan olduğumuz o günahlar ise büyük bir zarar. Bunu anlamak için hikayeyle, uzakları yakın eden bir hikayeyle olaya giriyoruz. Başlıyoruz kardeşim. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler, ta yol ikileşir. Karşılarına iki tane yol çıkar. Sağ yol ve sol yol. Bir adam orada bulunur, onlara der. Şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber onda giden yolculardan onda 9'u büyük kar ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber 10 yolcudan 9'u zarar görür. Yani mantıken baktığın zaman sağ yoldan gidersen 10 kişiden 9'u rahat görecek. Sol yoldan gidersen 10 kişiden 9'u zarar görecek. E şimdi seç desen, ben mantığıma sorarsan bunu seçeceksin. Bu çok zor bir imtihan değil. Yani herkes bunu seçer. Niye bunu seçeyim ki? Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Mesafe de aynıymış. Yalnız bir fark var ki intizamsız, hükümetsiz olan sol yolun yolcusu çantasız, silahsız gider. Yani sol taraftan gidecek olan adamın üzerinde bir ağırlık, bir yük olmayacak, kucağında bir silah olmayacak. Zahiri bir hiffet, görünürde baktığın zaman affedersin hani almış, plajda gibi kaprisini giymiş abi, tişörtü üzerinde, eline almış böyle atomunu ya da milkshake'ini almış, böyle takılıyor. Sol taraftan gidiyor. Sol yolun yolcusu gayet rahat, kaprisini giymiş abi, çok zor değil. Milkshake'ini eline almış gidiyor abi, elinde şey, alevli deniz şortunu <laughs> giymiş plajlarda. Almış gidiyor. Sağ yolun yolcusu ise elinde 6-7 kiloluk mitralyoz gibi bir silah. Sırtında 40 kiloluk bir çanta. O çantanın içinde yemeği var, suyu var, el feneri var, çadırı var, cephaneliği var, ilaçları var hastalanırsa, ilaçları var, her şeyi var. Hangisi daha rahat?
Soldaki daha.
Soldaki daha rahat değil mi? Peki örneği birazcık daha derinselleştirelim. Bu ikisi birer askerdi. Ve bu askerler gece ister istemez düşman avına, terörist avına çıkacaklar. Dağa çıktığında, hava karardığında, kurt sesleri arkadan böyle geldiğinde, çalıların arkasından büyük bir haşırtı, muhtemelen bir ayı. Orada onun hışırtısını duyduğunda, gördüğünde, acıktığında, susadığında, dağın başında üşütüp hasta olduğunda ve uykusu geldiğinde. Sorumuzu tekrar alıp düzeltelim. Düşman karşısına çıktığı zaman hangisi daha rahat? Acıktığında hangisi daha rahat? Peki susadı, ağzı dili damağına yapıştı. Hangisi daha rahat? Hastalandı, yaralandı, tentirtiyorda ilaca ihtiyacı var. Hangisi daha rahat?
Sağdaki daha rahat değil mi? Zahirde buydu ama baktığın zaman eğer düşman askeri karşına çıkarsa sağdaki işte aynen onun gibi. Biz de bu hayat yolunda o askerler gibi birer yolcuyuz. Yani kimimiz sağ yolun yolcusu, kimimiz sol yolun yolcusu. Ne oluyor? Ruhumuz acıkıyor kardeşim. Yani yeri geliyor hayatımız kararıyor. Yeri geliyor bir sevdiğimizi, bir yakınımızı kaybediyoruz. O zaman dünya gözümüze çok kararttı, çok bunalım. Yani dipsiz kuyularda ipsiz kalıyoruz. O kadar sıkıntılı haletlerde bize bir el feneri gerekiyor. Bana, kalbime, ruhuma bir gıda gerek. Bunalımlarımı, sıkkınlıklarımı, tatminsizliklerimi izale edecek hakikatler lazım. Başka? Önümde ölüm gibi bir gerçek var. Kabri kapatacak, ölümü öldürecek, sevdiklerimle bana ebedi bir hayatın kapılarını aralayacak bir Rabbe ihtiyacım var. Yani bir iman silahını almam lazım. Sevdiğini kaybettiğinde ne yapacaksın? Terk edildiğinde ne yapıyorsun? Ruhun sıkılıp daraldığında gittiğin, çaldığın kapıların hangisi seni doyurup tatmin etti? Ruhuna aradığını verebildi mi? Verebildi mi ki? Verebilse sizce buralarda toplanır mıydık? Yani sen bir aslanı kafesine koydun, aslanı en güzel samanlarla, en güzel otlarla, en güzel böyle arpalarla beslesen, bir ay boyunca aralıksız en güzel koysan, o aslan bir ayın sonunda açlıktan ölse, ben vazifemi yaptım diyebilir misin? Niye?
Saman veriyor.
Diyebilir misin?
Yani baktım bir ay boyunca.
Saman veriyorsun saman.
Saman veriyorum oğlum saman.
<laughs> Horoz günde kaç yumurta verir?
Harbiden bilmiyorum.
Horoz yumurta verir mi oğlum? <laughs> Yani vazifemi yaptım diyebilir misin? Diyemezsin değil mi? Aynen bunun gibi. Şu dünyada hakikatle ne diyor ayette? Kalpler yalnızca Allah anmakla mütmain olur. Sadece Rabbinle, sonsuzla, artarak gelen bir lezzetle, ölümün olmadığı bir diyarda sürekli lezzetlerin, aşkların ebedi olacağı bir alemde tatmin olacak ruhunu şu dünyada maddeyle, uyuşturucuyla, herhangi bir gayrimeşru ortamda, makamlarla, paralarla tatmin etmeye çalış. Önüne istediğini koy, o ruh bir süre sonra kararacak, halsizleşecek, belki bir gün Allah muhafaza ölecek. Ve sen şimdi bunu diyebilir misin? Ben vazifemi yapıyorum. Çocuğumu en güzel okullara gönderdim. En güzel makamlara, en güzel arabaları aldım. En güzel evlilikleri yaptım. Çok güzel mini minik bir çocuğum var. Diyebilir misin ben şu hayatta vazifemi yerine getirdim artık? Sen desen, nefsin dese ruhun demeyecek. Aklın demeyecek. Çünkü kalpler Rabbi ile sonsuz ve sonsuz verecek zatla tatmin olur. Demek ki namaz işte bize o pencereyi sağlıyor. İbadetler bize o gıdayı sağlıyor. Ne yapıyoruz? O namazın penceresiyle diyoruz ki bak ölüm var Ahmet. Her gün Unutuyorsun, ahir zamandasın, her yerden geliyor. Ölüm var Ahmet, kabir var Ahmet. Seni ancak karşısında durduğun bu Allah, bu Rabbin kurtarabilir. Ölmüş kemikleri ancak O diriltiyor, toprağın altına koyduktan sonra O diriltebilir. Onun kapısına git. Yoksa vallahi her şey elinde kalacak. O kaşıkçı elmasını cam parçasına değişen bir Yahudi gibi diyor Üstad. Ne kadar akılsız bir ticaret değil mi? Değişen bir adam gibi şu dünyayı ahirete satarak, ahireti şu dünyaya satarak mı? Hangisi oluyor? Ahiretini şu dünyaya satarak vallahi ondan daha büyük bir ahmaklık yapacaksın. Kendine gel. Namaza bak, ben bunu hatırlıyorum. O sıkıntılarımızı izale edecek gıdaları namazın penceresiyle alıyoruz. Namazın penceresiyle açmışız. Nefes alıyoruz kardeşim. İbadetle, oruçla diyorum ki, aa bu mal, bu mülk benim değilmiş ve diyorum ki lan ne kadar acizmişim. İbadet, takva, o sırtımdaki o çanta evet bir yük olabilir ama kalbimin ve ruhumun acıktığı zaman gıdası orada. Dinlenmek istese ellerini açacağı dinlenme tesisi orada. Kararsa tevekkülle aydınlatacağı ışığı orada. Ölüm gibi bir düşman karşısına çıksa, musibetler gelse iman gibi bir silahı Rabbim benimle zaten ölüm, kabir, bu sıkıntılar da neymiş diyeceği silahı orada. Bütün hepsi evet ağırlık gibi görünebilir ama ruhum gül gülistan. Diğerleri nereye biz oraya. Zahirde rahat gibi görünebilir ama sevdiklerini yitirmenin acısı ruhunda bir bomba olup patlayacak. Tatminsizliği ya bu da değilmiş. Her şeyi denedim. Bütün arabalar, paralar cebimde. En güzel ortamlarda en güzel takıldım. En güzel ortamlarda takıldım. Bu da değilmiş. Tatmadığım bir tek ölüm kaldı. Dünyada gözümden sakındığım, sevdiğim bir hoşça kala sığdırdı beni. Hadi. O da yaşıyor, ben de yaşıyorum. Hadi. Mutlu geçirdiğim dakikaları geri getir bana. Nikah masasına oturdun işte. Dın dın dın. Boynunu büktü lan herif. <laughs> Oğlum hayır, direkt tribe girdin lan. <laughs>
Biz hiç iyi olamadık abi.
Faydası yok abi, yok ya. Vallahi elimin tersiyle gidiyor taştan.
Bizim hiç hayatımız olamadı abi.
Ha? Niye olamadı? Çünkü senin saflığından al şu sırtına silah, al şu eline silah, al şu çantayı. Yaralansan merhemin orada, hastalansan orada, uykun gelse dinlenmek istesen orada, acıksan orada. Abicim yani şu dünyada gittiğin hangi kapı, aldığın hangi lezzet sana aradığını verdi? İskender bile üst üste bir hafta yiyorsun, bir süre sonra sıkıyor. Ben helalinden örnek vereyim, sen dünyanın gayrimeşru lezzetlerine vur bunu.
Aradığımı bana verebilecek şu dünyada hiçbir şey yok. Daha önceki sohbetlerde de yapmıştık çünkü azalarak gidiyor. Beni sonsuzdan ve sonsuzu verecek zattan başkası tatmin edemez. İşte o ibadetler, ağır gibi gördüğün o günahlardan çekinmek seni o Rabbi görmeye itiyor. Yani onları yaparak ya bir Rabbim var diyebiliyorsun. Ama günahın içinde boğulmuş bir adam Allah der. Haşa ben yani dinsiz imansızdır demiyorum ama o Rabbi görmesi çok zor oluyor be. Zahiri bir ağırlık var ama gönlün gül gülistan. Zahiri bir rahatlık var gayrimeşruda, kabul ediyoruz lezzetli de ama ruhun parça pinçik. Madem lezzet istiyorsun, madem rahat istiyorsun, şu debdebeli savaş ortamının düşmanların olduğu, gündüzün karanlığa tebdil ettiği şu dünyada, hastalıkların, musibetlerin olduğu dünyada sana ibadetlerden, takvadan ve Cenab-ı Hakk'ın kapısından başka hiçbir şey merhem olamadı. Bak dikkat et, olamaz demiyorum, olamadı. Çünkü denedin, belki şu an hala deniyorsun, belki bu videoyu izleyip hala denemeye devam edeceksin. Olmayacaktı kardeşim. Eğer aradığın lezzet ve rahatsa, kardeşim zahiri rahatın arkasındaki sıkıntılar ortada. Aradığın rahatsa şu yükü, zahiri yükü al, gönlün gül gülistan olsun ve öldükten sonra şu hadise mazhar ol. Diyor ki hadisi kutsi'de Rabbimiz, ben cennet ehli için, ben onlar için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, teninizin hissetmediği ve aklın hayalin daha önce düşünmediği lezzetleri hazır ettim.